Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da bağlantı sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Yaşanan ilk durumda kontrol edilmesi gereken ilk durum kablo bağlantısıdır. Yani ev interneti ise kablo bağlantınızı kontrol edin. Modemin ve varsa router ya da access point'in kablonu kontrol etmelidir. Tabii bu kablolar arasında bir sorun varsa internet gitmiş olacaktır. Bağlantı sorunu yaşayabilirsiniz. Eğer Türk Telekom Mobil'de bağlantı sorunu yaşıyorsanız telefonunuzun sim kartını çıkartıp yeniden takın ve ağ modunu 2G, 3G, 4G bunları teker teker deneyin. Yine bağlantı sorunu yaşıyorsanız 444 1444 Türk Telekom müşteri hizmetlerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.